Selamun Aleyküm arkadaşlar. Herkese selamlar. E, bugünkü sizinle e, fikirlerimi paylaşmak istediğim konu başkanlık sistemi hakkında. E, bana, bana göre şahsi fikrim, başkanlık sistemi Türkiye için çok büyük bir kazanımdır ve kesinlikle vazgeçilmemelidir. E, tabii ki e, yeni uygulanan bir sistem olduğu için bazı aksaklıkları olabilir. Bence de birkaç tane aksaklığı var. Bunlar düzeltildiği takdirde kendimize has çok güzel bir sistem ortaya çıkabilir. Sizin de farkında olduğunuz gibi Avrupa Birliği'nin şu an gücünün yetersiz kalmasının bir numaralı sebebi Fransa dışında başkanlık sistemi olmaması ve sürekli koalisyonlar tarafından yönetilip herkesin konuyu ülkeye bir uçtan çektiği zaman doğru bir istikametin dışına çıkılıyor. Farkındasınızdır. İsrail, İspanya sürekli son iki yıldır neredeyse seçime giderek güçlü bir hükümet ortaya koyamıyorlar. Bunun da tek sebebi başkanlık sistemi olamamasıdır. Bana göre de bizim sistemimizin şöyle bir sıkıntısı var. Birinci tur seçimler, milletvekili seçimleriyle aynı anda yapılmakta. Bunun yerine birinci tur başkanlık seçimi milletvekili seçimlerinden iki hafta önce yapılmalı. İkinci tur seçimler eğer birinci turda sonuçlanmazsa başkanlık seçimi, ikinci tur seçimleri milletvekili seçimleriyle aynı gün olup bu şekilde yapılırsa çok daha istikrarlı sonuçlar elde edilebilir. Ayrıca bildiğiniz gibi belediye seçimleri Mart ayının son pazar günü olmakta. Bunu da Mayıs ayının son haftasına, pazarına taşınırsa mevsim açısından çok daha iyi olabilir. Ayrıca başkanlık sisteminin şöyle bir sıkıntısı var bence. Diyelim ki bir kişi kırk yaşında seçildi, iki dönem üst üste ve elli yaşına geldiğinde iki dönemi dolduğu için bir daha seçilememe durumu var. Bence bu üst iki dönemi kaldırılmalı. Bunun yerine Türkiye'deki seçimle gelen kişiler, başkan, milletvekilleri, belediye başkanları, meclis üyeleri, muhtarlar gibi bunları yetmiş yaşını doldurmamış şartı, seçim gününde yetmiş yaşlarını doldurmamış olma şartları getirilmeli. Böylece iki defa sınırını kaldırdığımızda bir kişinin sonsuza kadar da başkan seçilmesinin önüne geçilmiş olur. yetmiş yaşını dolduran bir kişi artık bu görevlere seçilememeli. E tabi demek değil ki bu kişilerin e, e, istifade edilip e, görüş e, alınmayacak diye. Bunun önünde hiçbir engel yok. E, Eğer sizin de bununla ilgili fikirleriniz varsa tavsiyelerinizi e, bekliyorum. Teşekkürler.